Gülcan'ın mutfağından herkese merhabalar. Bugün sizlerle hem lezzetli hem pratik kremalı şehriye pilavı yapacağız. Hadi gelin birlikte yapalım. Kremalı arpa şehriye pilavımızın yapımına başlıyoruz. Önceden ocağımızı ısıtmıştım. İlk olarak bu şekilde tavamıza sıvı yağımızı döküyoruz. Doğal tereyağımızı ekleyeceğim. Domatesimizi hemen ilave ediyorum. Şöyle bir karıştıralım. Hemen baharatlarımızı ilave edeceğim. Burada karabiberimiz var, toz kırmızı biberimiz, tuzumuz ve kekiğimiz var. Bu şekilde domateslerimizin üzerine baharatlarımızı döktük. Şöyle bir karıştıralım. Sonrasında salçamızı ilave edeceğim. Yine salçamız kendi üretimimiz. Doğal. Rengine bakın, çok güzel. Şöyle bir karıştıralım. Hemen ardından kremamızı da ilave ediyorum. Tüm malzemeleri bu şekilde karıştırıyorum. Hemen iki buçuk su bardağı şehriyemizi de bu şekilde tenceremizin içerisine ekliyorum. Hazırladığımız karışımla birlikte bunu karıştırıyoruz. Ben önceden suyumuzu ısıtmıştım. Sıcak su koymamız gerekecek çünkü burada. Önceden ısıttığım sıcak suyu şehriyelerin üzerine hafif geçecek şekilde yavaş yavaş ekliyorum. Siz de göz kararı ekleyebilirsiniz bunu. Gördüğünüz gibi suyunu da koyduk. Birazcık suyunu çekmesini bekleyeceğiz şimdi. Şehriyelerimiz birazcık bu şekilde suyunu çekti. Hemen üzerlerine dilimlemiş olduğumuz kaşar peynirlerimizi koyup bu şekilde sıralayıp sonrasında tenceremizin kapağını kapatacağız. Kaşarımızın erimesini bekleyeceğiz. iki dakika önce koyduğumuz kaşarlar bakın eridi. Artık yavaşça karıştıracağız. Gördüğünüz gibi kremalı şehriye pilavımız artık hazır. Gayet pratik ve lezzetli bir yemek oldu. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.